Yani nereden aldın? Bu ne ya? Enerji içeceği atmışız. Musab nerede öldü?
Çatıda.
Tepe mi abi?
Aynen tepe baygın.
Beyler alanı karşıya verdi. O saçma yere verdi.
Şu boşluk değil mi? Kanka bu adam, bu zıplayanlar mı bitirdi? Musab'ı.
Yok abi, beni çukurdan bitirdiler işte, beraber sıktılar.
Aa.
Kanka.
Efendim.
Biz alana nasıl gideceğiz?
Gideriz kardeşim. Gel. Zaten kanka biraz alandayız sanki biz. Aynen şu an alandayız Memo. Bu arka gelecek.
Tam bir görüntü yok da.
Aracı
Ben bilerek attım oraya aracı.
kötü mü?
Yo aynen aynen. Onu patlatır cover alırız orası alan.
Tamam kanka.
Bura bitti.
Helal. Tamam Yunus gel şimdi oradan.
Şu lootlara bakayım geliyorum. Var bombaları kardeşim. Bunların aracı yok muydu ya? Araç da gelmiş sanki ama.
Memo.
Efendim kanka.
Buraya böyle çıkılmıyor muydu ya?
Ee, tutunamıyorsan kapıdan çıkmıyordur. Gerçi tutunsan da oradan çıkamazsın kanka.
Dur ben bir arkaya bakıyorum.
Yok yok.
Heh, araçlarını buldum, geliyorum.
Altta. Oha Memo. <laughs> Kurallarına aykırı.
<laughs> Yani bakıyorum ya çıkacak yer var mı diye.
<laughs>
Yeni desenim de geliyor.
Araçla çıkabiliriz. İyi de olur aslında Memo ya. Bir aracı kullanayım. Aa gelsene bu tarafa getir.
Desenim geniş ama.
Yunus getir kardeşim getir.
Yunus bizi bir at ya şuraya kardeşim.
Sen ne abi araç? Ah.
Biraz daha öne çeksene ya.
Ah be flexible.
Hadi alan olsun burası be. Memo alan değil.
Hadi bakalım.
Bunlar gitmiş olabilir mi?
Aa burası alan. Tam burası alan.
Ha.
Hadi bak.
Onlar öldü öldü.
Öldü mü?
Hmm, başkası vurdu.
Kim vurdu bunları ya? E Memo önümüz boşmuş kanka.
Kanka şu tepe
Abi o vuranlar geçmiş olabilir ama dikkat et.
şu an var ya bizi net bekliyorlar. Aa sol adam var.
Ersin
Bak bak bak.
Lan bu ne ya?
Ersin ben şu tepeye gideyim mi?
Memo ben yattım buraya da canımı basacağım ya. Ee, Yunus.
Ben gidiyorum abi.
Gidebiliyorsan aynen iyi olur. Çukura in hatta ya. Tepeye beraber gideriz.
Tamam.
Çukura in. Sol çukura. Adamları engellesen iyi olur.
Abi dolu dolu dolu. Allah.
Ay.
Diğer çukur dolu. <laughs> beş yüz kişi. Sanki aranıyor gibi. Dikkat abi. En az iki kişi gördüm yani. İki olabilir belki.
Abi eve oynayın ya. O tekli yer var ya, oraya bir kafa atsanız bitti zaten.
Tamam.
Ay.
Memo seni nasıl alacağız?
Beni alamazsınız. Nasıl ya?
Bilmiyorsun. Ersin abi aracı al sen.
Oradan gör.
Ersin abi öyle gelme. Araç arkada.
Ee, bendeki araç yanıyordu.
Arkadaki yanıyor muydu? Sağlam olan.
Yo yo sağlam olan sende kanka. Lan var ya ay ben keşke gelmesin.
Öyle mi?
Aynen.
Ah be.
Ya ben en sağdan aslında alana girerim de. Yunus bakayım yerine.
İkisine de body shot.
İkisi de var çatlı aynen.
Bence onları salın abi, eve oynayın.
Nerede?
O tekli eve girin.
Abi önümüz hemen yetmiş yönünde iki kişi var. Çok yakın.
Bekle bir canımı basacağım. Canımı basacağım.
Eve kafa atabiliriz en sağdan. Abi bombayı kesiyor.
Oha ya.
Attığı yeni gördüm. Buna patladınız kardeşim.
Bir bomba daha geldi hadi bak.
Abi gidebiliriz.
Aynen. Bekle bekle. Lan oha yeter.
Havaya zıplıyor.
Araç gidiyor.
Bomba mı geliyor o araca?
Bomba geliyor.
Aa, araç hasar almıyor.
Gel Yunus gel.
<laughs> Al abi sen de. Abi en sağdan git istersen. Buradan sıkıntı yok. Araba tepede adam var.
Ya ben çok saçma öldüm ya.
Her türlü
Evet, tepede var. Ev alanda ya. Girersek okeyiz.
ev alanda aynen. Geldik adamların alanına. Bura bitti.
Allah Allah, tepe bitti mi?
Tepeyi al, tepeyi al, tepeyi al. Hemen hemen.
Aa, son üç.
Adamlar oynayacak. Onlar üç ve iki olabilirsiniz.
Aynen.
Yunus sola bak, sola bak. Bulut'u boş ver.
Onun A V M'si var ha, ona dikkat edin abi.
Yok, loot'a bakmıyorum.
İki tane A V M'leri olabilir.
Gelmişler.
Gelmiş abi. Ay, sol tepeden baydı herhalde. Birinin canı yok da.
Helal, çok iyisin.
Hemen önünde abi. O da orada. O da orada. Bir bomba da aynı yere.
Ağacın önünde Ersin abi.
Ağacın
Aa, sol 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 hemen.
Ağacın
önünde, ağacın önünde, ağacın önünde.
Ah be.
Bombam kalmadı galiba ya. İki.